Ee, evet, şimdi Songül aslında geldi bugün kaşlarını sildirmeye. Ben de kendisine aslında hiçbir şey kalmamış dedim. <laughs> Böyle bakın. Hiçbir şey kalmamış ama o ee, evet sen anlat.
Biraz takıntı galiba.
Takıntılıymış. Çok az şuralarda flu bir şekilde var. Ee, ben kalabilir dedim. Çok da kötü durmuyor. İlk geldiğin zaman nasıldın? Sen onu.
İlk geldiğim zaman çok kötüydü. Zaten o benim herhalde şey üniversite hediyem <laughs> olması gerekiyor. Siz onu verdiniz diyeyim. Çünkü şey e, çok koyuydu.
Hı hı.
Siz onu açtınız. Daha sonra bir daha işlem yaptık. Sonra hatta e, ben üçüncüye gelmek istedim ama siz bana dediniz ki bu gayet iyi. Daha da açılacak. Yani şu anki hali çok iyi, gölge olur diye. Ki ben şu anda bile size ısrar ediyorum ne olur yapın diye. O da benim takıntılarımdan. Aslında arkadaşlarım bile çok şey dedi. Hani gerçekten çok iyi. Hani gölge olması çok iyi. Herkes yapamaz diye. Ama bir tık daha biraz daha mı açsak?
Hepten geçsin istiyorsun.
Siz.
Tabii senin aklında o ilk çok koyu görüntü kaldığı için hepten kurtulmak istiyorsun.
Evet. Çok koyuydu. Evet. Aslında
Sana üç seans değil mi? üç seans mı?
şu an üçüncü seanstayız.
Olacak ha.
Evet.
iki seansta. Evet, e, gene aslında böyle erken çıkan kaşları korkuyorum göstermeye. Çünkü sürekli böyle işte bizimki niye uzadı, e, niye e, o iki seans sürdü, bizimki neden uzadı?
Su.
Hep söylüyorum, verilen derinlik, boyanın kalitesi, cildin göstereceği reaksiyon. E, bazen böyle bakın çok az kalmış. Yani bu kadar bana göre kalabilir ee, ama e, tabii dediğim gibi kişilerde bir takıntı oluyor. Hepten geçsin o kötü görüntülerini tabii gördükleri için. Songül'ün e, şimdi bulamadım fotoğrafını, bayağı böyle bir kare, buradan bayağı koyu bir görüntü kaşı vardı.
Evet.
Bakın tamamen iki seansta gitmiş. Çok az şu iki başlarda. Zaten bugün sadece o iki başa çok hafif dokunacağım.
Tamam.